Tövbe estağfurullah, estağfurullah. El-Azim el-Kerim ellezî la ilahe illahu. El kayyum ve etûbü ileyh. Âmentü billahi ve melâketihi ve kütübihi ve resulühü ve yevmil âhiri ve bil kadri hayrihi ve şerrihi. Minallahi ve teâlâ vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Allah'ım sen bana yardım et.
Amin.
Yardım et Allah'ım. Yardım et Allah'ım. Yardım et güzel Allah'ım. Sana sığındım, sana inanırım, sana güvenirim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Senden başka inancım, güvencim yok. Allah'ım sana inanırım, sana sığındım. Senden başka kimsem yoktur. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ya Allah'ım.
Ne yapayım, boş ver. Arkası gözükmüyor.
Şükürler olsun Allah'ıma.
Amin dede. Çok şükür.
Çocuklarıma ve keder verme Allah'ım.
Amin dede. Allah razı olsun.
Çocuklarıma uzun ömürler ver.
Amin.
Allah rızklarını bol et ya Rabbim.
Amin dedeciğim.